Arkadaşlar bir şey demek istiyorum. Terk edilmiş köye geldik. Size yemin ederim ki bu zamana kadar geldiğim en korkunç yer. Vallahi altıma edeceğim şu an, göstereceğim. Çok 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 büyük bir köy. Yürü yürü bitmiyor. Bir sürü terk edilmiş ev ve hane var. Acayip korkunç olaylar olacağına eminim. Şu andan itibaren kendimi Türkiye'nin en cesur YouTuber ilan ediyorum. Gerçekten inanılmaz bir şey ya. İleride ekibim bekliyor. Bu okunan şey akşam ezanı arkadaşlar. Akşam ezanından sonra bu olaylar olmaya başlar. Ve birazdan kayda gireceğiz. Çok büyük ve korkunç. Eğer Instagram'a snap atmazsam, e, hikaye ve bir şey atmazsam yarın geceye kadar başımıza bir şey geldi demek kesinlikle. Ah, sizin için yapmadığımız şey yok. O kadar şeye rağmen sizi kırmadık. Psikolojik olarak çökmemize rağmen geldik. Bu görmüş olduğunuz ev hiçbir şey. İleride öyle evler var ki. Daha demin yanımızdaki abi bir insan <laughs> gördüğünü iddia etti, yani o derece. Zaten ileride ekibim görüyorsunuz. Bayağı bir gerilmeye başladılar, daha hava kararmadı. Bakın şu konağa bakın ya. Kısacası yarına kadar buraya bir video ya da snap falan atmazsam başımıza bir şey geldi demek olacak. Daha kalabalık olacağız. Bu kadar değiliz.
Ya burada işte enteresan olan şey şu. Yani burada bu kadar geziyoruz, ne bir şişesi ne bir pet bardak şey şişe.
Bir Allah'ın kulu gelmemiş. Yani ilk ayak biz bastık.
Yok vallahi gelmiş bir sorun var ya. Bir de bu kadar hani hiç
Ya abi şu an dünyada ilk kez, yani ilk ayak basan video çekmek için buraya gelen insanlar biziz. Ciddi anlamda. Abi şunlara bak ya.
hiçbir kalıntı yok etrafta yani.
Olaylar çok ilginç. Tek bir mezar var. Bu köyü koruyan imamın şeyi olabilir. İşte e, bedeni olabilir arkadaşlar. Gerçekten çok korkunç. Yılan olan yerde büyü olur. Yılan olan yerde büyü olur. Ve şu an bir yılan.
Kaza yaptık arkadaşlar çekim alana giderken. Baya bize şu an bir şey yok ama bir arkadaşımızda bir hasar var. Bugünlük çekim bitti. Nova Prospekt'ten hepinize selam arkadaşlar. Bugün bir duyuru videosu yapacağız. Bir duyurudan bahsetmek istiyorum. Daha demin videonun başında görmüş olduğunuz sahneler bu videoyu yayınlamadan
Önce yapılan şeyler.
iki gün önce başımıza geldi. Bu video cuma günü yayınlanıyor. Şu an izliyorsunuz ve iki gün önce başımıza çok ilginç olaylar geldi. Çok istediğiniz bir şey yapmak üzere bu sefer siz kalabalık gidin dediniz. Ve bu videoda bana kalabalık gidin dediğiniz için Ulaş ve arkadaşları da ve bir abimiz yardımcı oldu. Yaklaşık beş kişilik bir ekip ile yeni videomuzu çekmek üzere gittik.
Ama gidemedik.
Şöyle oldu. Biz köyü bulduk. Gerçekten köy gündüz bile çok korkunç. Hani Skyrim oynayanlar ya da büyü filmini izleyenler bilir. Büyü filmindeki köy gibi ya da Skyrim oyunundaki o dağ eteklerinde olan taşlık köyler gibi aynı. Gündüz bile çok korkunç. Biz oraya gündüz keşif için gittik. Zaten gündüz sahnelerden koyacağım birazcık. Kalitesiz ama olsun koyacağım. Ee, onu izlediğiniz zaten başta koyduğum kısımları ama geri döndük arkadaşlarımızı almak için. Kalabalık çektik yani. üç kişi gittik keşif için. Gece daha kalabalık olmak üzere arkadaşlarımızı almak üzere geri döndük.
Hava da yağmurluydu arkadaşlar.
Hava da yağmurluydu ve saat on iki civarında Instagram'dan, Snapchat'ten takip edenler görmüştür. on iki civarında olmaması gereken bir şey oldu. Hiç olmayacak bir şekilde araba çarptı bizim arabaya. Gerçekten ölümden döndük yani. Ben aha ben öldüm dedim. Zaten o arabanın kaza şeyini koyacağım. Haydi araba şu an tamamen pert olmuş durumda. Allah'tan kaskosu vardı yani. O yüzden cebimizden bir şey çıkmayacak ama.
Araba pert oldu. Kasko zaten pert olduğu için pert kaydı yazıyorlar yani, kask karşılamıyor.
Pert kaydı yani. Al ya onlara girmeyelim de asıl olay şu.
Satarken falan bayağı sıkıntı çıkıyor. Aynen.
Biz gerçekten bu videoda çok büyük bir uyarı aldık. Yani ciddi anlamda gelmeyin, gitmeyin, ya gelmeyin ya da gitmeyin diye bir uyarı aldık. Çünkü ilk uyarımızda köye gittik abi. Bu mevsimde bilen bilir. Bu mevsimde kesinlikle yılan olmaz. Hiçbir şekilde yılan olmaz.
Zaten Instagram ve Snapchat hesaplarımızı takip edenler, ben sürekli snap attım o yılanı görürsünüz.
Köyde yani aynen o yılanı ben de gösterdim. Fakat şöyle bir ilginçliği var. Yılan girdi otların arasına, bir daha çıkmadı. Yani ve çıkabileceği bir yerde. Orada kesinlikle delik falan yok. Onu göstereceğim zaten. Hatta gösterdim videonun başında gördünüz. Taş attık attık çıkmadı abi. Çünkü bu mevsimde yılan olmaz. Birinci uyarımız oydu. Yılan olan yerde büyü olur biliyorsunuz. Bilmeyenler de öğrenmiş oldu. Araştırabilirsiniz. Yılan olan yerde lanet olur, büyü olur ve bu mevsimde yılan olmaz. İki, köyde her şey hasar görmüş. Evler falan hala içine girebilecek kadar sağlam. Girdik zaten, kontrol falan ettik birazcık gündüz gözüyle. Ama Kuyular var. Bir kuyu var, bir de su çeşmesi var. Bu ikisi en sağlam şey. Koskoca köyde sadece kuyuyla çeşme sağlam kalmış. Bu neden? Çünkü üç harflerin sahiplendiği köylerde sadece kuyu ve çeşmeler ya da göletler sağlam kalır. Çünkü onlar o tarz şeyleri, yerleri sever. İncir ağaçları sağlam kalmış. İncir ağaçları hiç yaprak dökmemiş, hasar yok. Onlar incir ağacın etrafında toplanır. Yani siz inanmayabilirsiniz. Çünkü bizi izleyen birçok izleyici inanmıyor bazı şeylere. Neden oluyor bu? Birincisi inancından şüphe duyuyorlar. İkincisi hep metropollerde yaşamış insanlar, şehirlerde. İnsan hiç köyüne gitmemiş, ormana gitmemiş. O yüzden böyle olaylar olağan dışı geliyor. Ama ben bizzat başıma geldiği için size söylüyorum. Gerçekten çok tuhaf, korkunç olaylar. O kazayı yaptık abi. Yılanı gördük, kaza yaptık, tamam dedik. Biz bugün gitmiyoruz. Uyarımızı aldık.
Ben bittim zaten direktman böyle moral falan bozuk, gitmek falan da istemiyordum yani ama
Yanımızda, aynen. Yanımızda bir kız arkadaş vardı, Ece diye. O da zaten şurasına mı ne böyle iç kanamaya yakın bir hasar gördü burasında. Ambulanslar falan o yüzden geldi yani, başka bir şeyden değil. Ben ama öldüm sandım ya. Neyse arkadaşlar.
ya içeride hava yastıkları patladıktan sonra zaten öyle bir sis bulutu oldu ki içeride. Garantiledik biz gittik.
Bir de bu videoda Arifan yok. Neden Arifan yok onu söyleyeyim. Olmaması da iyi olmuş. Eğer Arifan olsaydı arabaya hepimiz sıkışacaktık abi. Bu sefer kesin bir ölüm gerçekleşirdi eğer Arifan olsaydı. Ee, diyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Geçmiş olsun dileklerinizi bekliyoruz. Ama bir sözümüz var, kesinlikle gideceğiz. Yine aynı kadroyla en geç çarşamba ya da taş çatlasın bu videoyu izledikten sonra en geç perşembe günü videoyu atmaya çalışacağız. Eğer video gelmezse harbiden başımıza bir şey oldu demek. Geldi demek. Ee,
Ve bu olaylardan sonra cumartesi günü
Cumartesi günü şurada adresi görüyorsunuz açıklama kısmında İzmir buluşması yapıyoruz. Fotoğraf çekmek, muhabbet etmek isteyenler ve en önemlisi geçmiş olsun dilekleriniz için hepinizi bekliyoruz. Herkesi bekleriz, üşenmeyin İzmir'de oturanlar. Zaten İzmir o kadar da büyük bir yer değil yani. Buradan en uzak nokta kırk dakika falan sürer yani. Cebinize en fazla üç dört lira vereceksiniz yol parası. Ama pişman olmayacaksınız. Hepinizi bekliyoruz.
zaten biz detaylı adres falan sayfa üzerinden bulamayan arkadaşlar olursa Instagram ve Snapchat hesaplarımızdan da paylaşıyoruz. Bilginiz olsun.
Hepinizi çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum.
Ve dinlediğiniz için teşekkürler. İlk defa böyle bir duyuru açıklama videosu, içimi dökme videosu yaptım. Gerçekten bu sefer uyarıyı aldık abi. Diyecek şey benim bu kadar. Yani artık konuşamıyorum bile zaten.
Şuramda fazla görünmüyor ama işin ilginç yanı bundan bir önceki videoda kafamın şurasına taş geldi. Artık güvenlik görevlisi mi attı, bekçi mi attı yoksa cinler mi attı onu bilmiyorum. Ama bu videoda da araba çarptı. Bu sefer de bu kulağıma zarar geldi. İki kulağım şu an pert halde arkadaşlar. Yani bazıları diyor ya hani işte yalan yapıyorsunuz falan filan. İnanmayanlar için sizce bunlar yalan olsaydı biz o yılanı oraya nasıl koyalım? Birincisi o yılan oraya nasıl gelsin? İkincisi koskoca köyde kuyuyla gölü şeyi kuyuyla çeşmeyi.
Ya en kötüsü yalan olsun, yalan olacağı için biz arabayı arabamızdan ve laptop. Laptopu da gösterelim.
Abi gösterir misin? Arkadaşlar en sevdiğim eşyamı, laptopum pert oldu.
Bakın.
Pert, perti çıktı. Ya oralara fazla ekranı gösterelim abi.
Ve şurada bir, nerede o? Heh.
Montajı yaptığım bilgisayarım şu an pert halde bakın. Ah, şuradan görebiliyorsunuz. Tamam abi. Yani inanmayana demek istediğim sizin tercihiniz ama artık daha nasıl inandıralım? Abi yılan gördük, uyarı için yılan geldi. Laptop parçalandı. Sonra kafama taş geldi. Buram şu an hasarlı.
Yani yalan olsa arkadaşlar bu kadar ve Can'ın en çok kullandığı bilgisayarı ve bizim arabamızdan olmazdık yani. Daha dandik bir laptop ve daha dandik bir araba olabilir.
Ya aslında aslında böyle şeyler söylemek istemezdim fakat bazıları gerçekten şüphe duymaya başlamış, inanmamaya başlamış.
<laughs> Aynen.
Ben de yani bunu içimi dökmek istedim size. İlk defa böyle bir açıklama videosu yaptım. Neyse arkadaşlar, cumartesi günü buluşmaya gelecek arkadaşlarımızla görüşürüz. Fotoğraf çekeriz. İyi dilekleriniz için çok teşekkürler. Bu bir ilk oldu benim için. Gerçekten hiç böyle bir açıklama videosu beklemezdim kendimden de. Ama işler buraya kadar geldi. Bu köy bizim için çok üst düzey bir yer. Ama bu köyden sonra daha korkunç bir yer var aklımızda. Umarım
Oraya da gideriz.
bizden bugünlük bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım bizi anlarsınız.